Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarotlarına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Onlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluk çocuğa karışacağınızı söylüyor kartımız bize. Hem maddi hem manevi anlamda, hem iç hem dış zenginlik konularında, hem e, iç ve dış zenginlik konularında zirvede olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Karşılıklı güveni sonuna kadar taşıyacaksınız. E, partnerinizle olsun, eşinizle olsun, arkadaşlarınız olsun, tüm sorunlar, tüm dertler geride kalacak. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak ve kendinizce bir adım atacaksınız. Bu da sizi inanılmaz derecede ileriye taşıyacak. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda elde edeceğiniz şanslarla birlikte e, imkanlar arasında şansınızı kullanıp, aklınızı kullanıp bağlantılar kurarsanız da doğru kararlarla birlikte mutluluğu sonuna, sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Her konuda zirvede olacaksınız. Özellikle para konusundaki tüm sıkıntılarınızı çözeceksiniz. <clears throat> Aileler bir araya gelebilir. E, miras ya da mal mülk alımı gibi ya da satımı gibi olaylarda elinize bir para geçeceğini de söylüyor kartımız bize. Yani her konuda kazanacağız. Ama bazı korkularımız var. Ay kartı bize bunu söylüyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmayı sakın unutmayın. Çünkü korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Bu bizi gerileme dönemine itiyor. Gerekirse korkularımızla yüzleşeceğiz. Gerekirse korkularımızın kaynağına inip sorunu kökten çözeceğiz. Bunun için sevdiğimiz insanlardan destek isteyebiliriz, yardım isteyebiliriz. Bu e, olumlu karşılanacaktır ve başarıya daha hızlı bir şekilde e, koşacağız arkadaşlar. Aşk hayatımızdaki korkularımızın en büyük nedeni kafamızdaki soru işaretlerinin cevabının olmaması. Ama biz soru sormadığımız sürece, yüzleşmediğimiz soru sürece bu cevapları hiçbir zaman bulamayacağız ve inanılmaz derecede gerileme dönemine gireceğiz. Bu yüzden kayıplar yaşamak istemiyorsanız, aşk hayatınızda kaybetmek istemiyorsanız e, yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Korkularınızla e, İstediğiniz cevapları alamayabilirsiniz. İstemediğiniz cevapları vermek zorunda kalabilirsiniz. Ama şu an kıvılcımlar e, sonraki alevlerden iyidir. Bunu da sakın unutmayın. İş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni de e, önünüzü görememek ama adım atmadığınız sürece önünü göremezsiniz maalesef. Bu yüzden adım atmanız, korkularınızla hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda yüzleşmeniz gerekiyor. Bazı kötü haberler alacağız. Kılıç dokuzlusu bize bunu söylüyor ama kılıç dokuzlusundan sonraki kartımız kılıç onlusu, yani dibe vurma. Dibe vurmadan önce son bir çıkışımız olduğunu söylüyor ve e, bu çıkışı bulursak daha az üzüleceğiz, e, daha az kabuslu geceler geçireceğimizi garantisini veriyor. Ama dediğim gibi umulmadık haberler alabiliriz ve canımız sıkılacak. Bu yüzden kılıçlarımızın gösterdiği kart bizim için çok önemli. Bakalım. Arkadaşlar bazı haberler alacağız. Bu haberler sonrasında rekabetli bir ortama gireceğiz. En e, önemlisi kendimizi kanıtlamak zorunda kalacağız. Bu yüzden karşımızdaki insanlara kendimizi net bir şekilde kanıtladığımızdan emin olalım arkadaşlar. Bu aşk hayatımız için de iş hayatımız için de geçerli. Çünkü bazı haberler canımızı biraz sıkacak. Bunu da söyleyeyim. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Özür dilemeniz gerekiyorsa dönün, özür dileyin ve en önemlisi ki değnek beşlisi bize bunu söylüyor. Yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi alacağınız haberler karşısında kendinizi kanıtlamak zorunda kalabilirsiniz. Bu yüzden bundan sakın ama sakın vazgeçmeyin. Sonuna kadar kendinizi kanıtlayın. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Kader çarkı, kaderimizi çiziyoruz arkadaşlar. Özellikle tılsım onlusunun üzerine geldiği için söylüyorum. Kartımız hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır. Bu konularda kazançlı olacaksınız ama sorumluluklarınızın altında da ezildiğinizi hissedebilirsiniz ki almış olduğunuz sorumluluklar sizi fazlasıyla yıpratabilir, zorlayabilir ama e, yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumundasınız. Çünkü yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi unutmayın. Her ne kadar bu yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da Ee, yeni bir kaderin başlaması için çok güzel bir basamak olacak ve zirveye ulaşmanızda çok yardımcı olacak size. Bu yüzden kaderimizin kırıldığı noktadayız. Sakın ama sakın vazgeçmemeniz gerekiyor. İlişkinize olan bakış açınızı da çok iyi değerlendirin ve şans kapılarınız artık size sonuna kadar açılacak. Bu yüzden etrafınıza çok iyi bakmanız ve e, size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız rotanızı da o yöne çevireceksiniz arkadaşlar. Ve sonuna kadar da gitmenizi öneriyor kartımız. Aşk hayatınızda da bir karar vereceksiniz. Kimi için evlilik, söz, nişan olabileceği gibi kimi için de ayrılık olacak bu karar. Ama bu kararı bilerek ve isteyerek verdiğiniz sürece kazanan siz olacaksınız. Bu yüzden kaderiniz elinizde, vazgeçmemeli. E, elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor kazanmak için. En önemlisi korkularınızla yüzleşmeniz. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek altılısı kendimizi ödüllendireceğimizi söylüyor. Ki gördüğünüz gibi bir tek biz atın üzerindeyiz, bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Hayatımızda oyunun kurallarını tekrar biz koyup biz yönetmeye başlayacağız. Kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak dediğim gibi. Bu yüzden elimizi korkak alıştırmayalım ve e, özellikle başta ailemiz olmak üzere ne kadar sorun, e, problem varsa bunların hepsinden kurtulacağız. Yeni, daha mutlu, daha enerjik, daha güzel bir haftaya giriş yapacağımızı ve bindiğimiz at misali tüm engelleri aşacağımızı söylüyor kartımız bize. Özellikle aşk hayatınızda gerek partnerinizle gerek partneriniz olmadan e, önünüzde engeller varsa bunları aşacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. E, dediğimiz gibi hayatın tekrar kurallarını biz koyup biz yöneteceğiz ama korkularımızın buna engel olmasına izin vermememiz gerekiyor. Engel, engel olmasın arkadaşlar. Yüzleşin. Bence zaten kırılma noktası bu olacak. Kaderinizi çizmenizde de bu fayda sağlayacak. Kupa Kraliçesi duygusal hayatınızdaki sorunları çözmek için tek bir adımınız kaldı. Bunu kolaylıkla atacağınızdan emin olabilirsiniz. Bu yüzden hiç üzülmeyin arkadaşlar. Suya çok yakınız ve iyileşmeye başlayacağız. Bunu da söylüyor kartımız bize. E, değnek beşlisi kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınızı söyledi. Kupa Kraliçesi de kendinizi ifade etmek zorunda kalacağınızı söylüyor. Bu yüzden karşınızdaki kişi ya da kişilere kendinizi gerek bin kere gerek bir milyon kere net bir şekilde ifade ettiğinizden emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi suya çok yakınız, iyileşmeye başlayacağız ama iyileşmeye başlamamızın en büyük basamağı kanıt ve ifade olacaktır. Bunu karşı tarafa inanılmaz derecede yansıtmamız gerekiyor. Son zamanlarda gördüğünüz ve size gerçekmiş gibi gelen rüyalarınız varsa da her an gerçekleşebilir ve sevginin gücü de ilk adımı sizin atmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Yeni bir teklif alabilirsiniz. Ee, şunu da söyleyeyim, her an bir bebek haberi alabilirsiniz. Bu bebek kız çocuğu olacaktır büyük ihtimalle. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Kule kartı. Bir ayrılık yaşanıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz kuleyi bu iki arkadaş yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı da ikisi de ayrı yere düşüyor. Enerjik ve hızlı olmanız lazım. Düştüğünüz yerden hızlı kalkmanız gerekiyor. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Ee, bu yüzden kendiniz için kolay, e, konforlu ve rahat olan kararları, yolları seçerseniz daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız ve hangi olayla karşılaşırsanız karşılaşın, olayları olumlu yöne çevirmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Alacağınız haberlere çok dikkat edin. Ee, özellikle ayrılık yaşamak istemiyorsanız partnerinize kendinizi kanıtlamak zorundasınız ve net bir şekilde ifade edin arkadaşlar. Umursamazlığınız ayrılığa kadar gidebilir. Bunu da söylüyor açık ve net kartlarımız bize. Artık karar sizin. Ama yeni bir ilişki istiyorsanız da bu ilişkinin bitmesi sizin için en iyisi olacaktır. Boşanmak, ayrılmak gibi istekleriniz varsa da kolaylıkla halledeceksiniz. Evet Balık burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Ee, kanalıma dediğim gibi abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.